Kıymetli dostlar, sorularla konu bitir çalışmamıza devam ediyoruz. Daha önceki videolarımızda işlemiş olduğumuz usulü anlatmıştım. Kıymetli dostlar, geçen seneki sorulan sorulara baktığımızda Kur'an bilgisi alanından D H B T sınavında yaklaşık olarak dört soru çıktığını görüyoruz. DKAB sınavında ise bakın yine aynı şekilde dört sorunun geldiğini görüyoruz. İnşallah sizlerle beraber yapacağımız bu çalışmada çıkmış ve kendi hazırlamış olduğumuz sorulardan hareketle Kur'an bilgisi alanındaki eksikliğinizin büyük ölçüde tamamlanacağını ümit ediyoruz. Ee, yaklaşık olarak kırk küsür sorudan oluşan bu çalışmamız kıymetli dostlar, sınava yüzde doksan doksan beş ihtimaliyle hazırlanmanıza vesile olacağını ümit ediyoruz diyelim. Ee, çalışmamıza kaldığımız yerden devam edelim. on birinci soruda kalmıştı kıymetli dostlar. Yukarıdaki olayların anlatıldığı sure aşağıdakilerden hangisidir? Derslerimizi takip eden arkadaşlarımız bu soruyu hemen çözmüşlerdir. Kıymetli dostlar, bizim yöntemimiz şuydu. Paragrafta geçen anahtar kelimeyi bulup ipucunu yakalayıp çözmekti. Bakın uzun bir paragraf. Hendek gazvesinden bahsediyor ilk, ilk sözcüğümüz, anahtar kelimemiz. Daha sonra ise arkadaşlar bakın Kureyze oğullarının Medine'den çıkartılması. Bu iki anahtar kavram soruyu çözmemize vesile olacak. Hatırlayalım. Hendek gazvesinin aynı zamanda Kureyze oğullarının Medine'den çıkarılmasından bahseden suremiz Ahzab suresi idi. Ahzab suresinde kıymetli arkadaşlar Hendek gazvesinden ve Kureyze oğullarının Medine'den çıkarılmasından bahsedilir. Peki Ahkaf suresinden baktığımızda e, neden bahsediyor? Ahkaf kıymetli arkadaşlar Ad kavminin yaşadığı bir yer. Yemen'de bir bölgenin adı. Kelime olarak ise uzun kum yığınları anlamına geliyor. Ahkaf kelimesi. Ali İmran suresini biliyoruz zaten. İmran ailesi demek. Burada kıymetli arkadaşlar İmran Hazreti Musa ve Harun'un babasıdır. Harun ve Hazreti Musa'nın babasının ismidir İmran kelimesi. Enfal ise Bedir Savaşı'ndan sonra ganimetlerin dağıtılmasından bahseder. O yüzden Enfal kelimesine savaş ganimeti diyoruz ve Bedir Savaşı diyoruz arkadaşlar. Enfal suresi de geçmiş yıllarda soruldu. Tevbe ise bir önceki sorumuzda görmüştük, bunu hatırlayalım. Başında besmele bulunmaz. Besmele yoktur. Bir diğer ismi Bara'e suresidir. Ve arkadaşlar burada anlaşmaya bağlı kalmayan düşmanlarla ilişkinin kesilmesinden bahseder. İlişkilerin kesilmesinden bahseder Enfal suresi. Cevabımız Ahzab olacaktı. on ikinci sorumuzdan devam ediyoruz. Bu durumun dile getirildiği sure aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Burada kıymetli arkadaşlar yine aynı şekilde uzun bir paragraf bizi bekliyor. Şöyle baktığımız zaman bakın Yaz ve kış mevsiminde ticari yolculuklarını yapmışlardır. Yaz ve kış e, sözcüklerinin geçtiği sure hangisini hatırlayalım? Rihlete şite ivas sayf değil mi? Buradaki met arkadaşlar Kureyş suremiz doğru seçenek olacaktı. Kureyşlerin o yaz ve kış mevsimindeki ticari yolculuklarının kolaylaşmasından bahseder. Peki Maun suresi ne anlama geliyor? Maun yardım ve zekat anlamına gelir kıymetli arkadaşlar. Nasır suresi de yine yardım anlamına geliyor. Ve Mekke'nin feth olunacağından arkadaşlar bahseder. İzâ câe nasrullâhi vel feth. Mekke'nin fethi. Tebbet suresi mana olarak kurusun anlamına gelir. Kimin eli kurusun? Ebu Leheb ve eşi kim arkadaşlar? Ümmü Cemil değil mi? Hatırlayalım. Fil suresini zaten biliyoruz arkadaşlar. Ebrehe ordusundan bahsedilen suremiz Fil. Cevap Kureyş suresi olacaktı. on üç numaralı soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki sure adı ve bu adın veriliş gerekçesi eşleşmelerinden hangisi yanlıştır? ÖSYM'nin sormuş olduğu bir soru. Mutaffifin ölçü ve tartıda hile yapanların kınanması doğru. Müddessir Hazreti Muhammed'in vahiy heyecanıyla örtünüp sarınıp bürünmesi doğru. Arkadaşlar Müzzemmil suresiyle yine aynı konuyu içeriyordu, hatırlayalım. İnşirah Hazreti Peygamber'in göğsünün ferahlatılması. İnşirah zaten ferahlamaktır. Beyine Allah'ın insanlara açık delil göndermesidir. Açık delil beyine demek. Tarık ise kıyamet anında yaşanacak olan dehşetten bahsedilmesi demiş arkadaşlar. İşte buradaki yanlış seçeneğimiz Tarık olacaktı. Peki Tarık suresinde neden bahsedilir? Şöyle kısaca söyleyelim. Arkadaşlar Tarık kelimesi burada parlayan yıldız anlamına gelir. Şiddetle çarpan, gece gelen şey anlamlarına da aynı zamanda gelir. Olay itibariyle kıymetli dostlar Tarık suresinde biz e, insanın yaratılışını görürüz. İnsanın yaratılışından bahsediliyor Tarık suresinde. Peki kıyamet anında yaşanacak dehşetten bahsedilmesi hangi sure? Onu da paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar eğer ki Tarık kelimesi yerine burada tekvir yahut infitar deseydi doğru olacaktı. Bakın sadece yanlış cevabı e, söylemekle yetinmiyoruz. Hangi kelime gelseydi doğru olacaktı onu da söylüyoruz kıymetli arkadaşlar. İnşallah böyle bir usulün e, sınavda da oldukça işinize yarayacağını ümit ediyoruz. Cevabımız E seçeneği olacaktı. on dört numaralı soruyla devam ediyoruz kıymetli arkadaşlar. Bu parçada anlatılan kişi aşağıdakilerden hangisidir? Pek çok arkadaşımız soruyu gördüğü an yapmıştır bence. Bakın Kehf suresi direkt arkadaşlar anahtar kelimemiz.
Aynı zamanda bakın erimiş bakır ve demirle kapatarak yardım isteyenleri kurtarması arkadaşlar. İkinci ipucumuz erimiş bakır ve demirle kapatmasıydı. Hatırlayalım, Ye'cüc ve Me'cüc ile mücadele eden bir peygamber vardı arkadaşlar. Bu peygamberin adı Zülkarneyn aleyhisselam. Peki şıkları incelediğimizde Zülkif aleyhisselam kıymetli dostlar kısmet ya da nasip sahibi olarak bilinir. Yani Zülkif'in ismi kısmet sahibidir. Kur'an'da adı geçer. Zekeriya aleyhisselam yine aynı şekilde Kur'an'da adı geçen İsrailoğullarına gönderilen bir peygamber. Süleyman aleyhisselam zaten biliyoruz arkadaşlar. Cinlerin emrine verildiği arkadaşlar bir peygamber. İlyas peygamber ise Kur'an'da El-Yasa olarak geçer. on beşinci soruyla devam ediyoruz kıymetli dostlar. Bu parçada aşağıdaki terim ikililerin hangisinden söz edilmemiştir diyor. Hazreti Peygamber'e muhtelif zaman ve mekanlarda vahiy geldiği bilinmekte. Vahiyler Hazreti Peygamber'e mukim olduğu ya da sefere çıktığı zamanlarda. Mukim ve sefer arkadaşlar hatırlayalım hadari ve seferiydi. Gece ve gündüz hatırlayalım nehari leyali. Yaz ve kış mevsiminde sayfi şitai, hicretten önce sonra. Bu da arkadaşlar Mekki medeni ama yeryüzü ya da gökyüzü geçmediği için ardi ve semai cevabımız olacaktı. on altıncı soruyla devam ediyoruz. Mekki surelerle alakalı bir soru arkadaşlar. Bu da yine D H B T ve DİKAP'ta çokça çıkan bir soru türü. Hangisi doğrudur diyor arkadaşlar Mekki surelerle ilgili. Ya eyyühennes ifadesi doğru arkadaşlar değil mi? Cihat hükümlerini hatırlayalım arkadaşlar. Medeni surelerde geçiyordu. Hudut ve miras da yine aynı şekilde bakın. Medeniydi. Adem ve İblis kıssaları arkadaşlar Mekki'ydi. bir ve dört burada arkadaşlar doğru seçenek olacaktı. Şöyle hemen kısaca ben hatırlamanızı istiyorum. Arkadaşlar Mekki surelere baktığımız zaman başında eğer kella lafzı geçiyorsa, secde ayeti var ise, hurufu mukatta varsa arkadaşlar, Bakara ve Ali İmran sureleri hariç başında hurufu mukatta varsa, ey insanlar diye geçiyorsa arkadaşlar ve Adem İblis kıssası bakın Mekki sureye götürecekti. Peki medeni sureler neydi arkadaşlar? Şöyle kısaca hatırlayalım. Eğer kasemler varsa yani yemin ifadeleri varsa, tevhid mücadelesi varsa arkadaşlar geçmiş kavimlerin, şer'i cezalar, miras hukuku arkadaşlar, cihat hükümleri ve münafıklardan arkadaşlar bahsediyorsa e, medeni sure olacaktı. on yedi numaralı soruyla devam ediyoruz kıymetli dostlar. Bu da yine Ösym tarafından sorulan bir soru. Bu parçada bahsedilen durum aşağıdaki surelerin hangisinde yer alır? Arkadaşlar bu sure soruları mutlaka gelecektir. D H B T ve DİKAP sınavına hazırlanan dostlar sizler için söylüyoruz. O yüzden bu surelerin özelliklerini bilmemizde oldukça yarar var.
Bakın yukarıda uzun bir paragraf var arkadaşlar. Diyor ki bakın Hudeybiye Anlaşması'na göre müşriklerden biri Mekke'den kaçıp Medine'ye sığınırsa o kişiye verilecekti. Nitekim bu şekilde yapanlar geri gönderilmişti. Ancak kadınların durumu anlaşmaya göre belli değildi. Mekke'den kaçan bir kadının Medine'ye sığınması sonucunda bu olay tartışılmış, onların iman etmiş olmaları şartıyla geri gönderilmeyecekleri vahiy ile bildirilmiştir. Arkadaşlar baktığımız zaman burada on yedinci soruda Mümtehine suresinde kıymetli dostlar bu olayın geçtiğini görüyoruz. Hatta bu kadınlar e, sığındıkları için imtihan edilen kadınlar olarak yer alır Kur'an-ı Kerim'de. Mümtehine kelimesi de bize bunu ifade ediyor. Peki diğer seçeneklerde mesela Mücadele suresi neyden bahseder? Arkadaşlar mücadele kelimesi burada münakaşa etmek, tartışmak manalarına geliyor. Hatırlayalım. Bir adamın zihar yaptığı eşi ne yapmıştı? Efendimiz'e gelip o adamı şikayet etmişti. O yüzden arkadaşlar zihar kefareti burada önemli. Mücadele suresi de bize sorulabilir. Ahzab suresinde ise kıymetli arkadaşlar hatırlayacağız. Önceki sorumuzda Hendek Savaşı'ndan bahsediyordu bu surede ve aynı zamanda Kureyza oğullarının Medine'den çıkarılmasından arkadaşlar bahsediliyordu. Hucurat zaten biliyoruz odalar anlamına geliyor. Hazreti Peygamber'in aile efradı ile beraber ikamet ettiği odalardır. Ve bununla beraber bu surede görgü ve ahlak kurallarından bahsedilirdi. Mü'min suresi ise kıymetli dostlar Gafir suresi olarak bilinir. Burada e, Firavun ailesinden arkadaşlar birinin gizlice iman etmesinden bahsediyor. Mü'min suresi daha önce soruldu. Şöyle yazalım buraya da Firavun ailesinden birinin gizlice arkadaşlar iman etmesinden bahseden sure Mü'min suresiydi. on sekizinci sorumuz kıymetli arkadaşlar. Bu parçada zulme uğradığından bahsedilen grup aşağıdakilerin hangisinde isimlendirilmiştir? Arkadaşlar buradaki anahtar kavramımız hemen şöyle göstereceğim. Bakın içi ateş dolu çukurlara atılmak ve Buruç suresine geçmesi. İki anahtar kelimemiz var. Buruç suresine geçen ve içi ateş dolu çukur anlamına gelen kelime arkadaşlar burada Ashab-ı Uhdud olacaktı. Ashab-ı Keyfi biliyoruz. Mağaraya sığınanlar. Ee, Ashab-ı Rakim de arkadaşlar yine aynı şekilde bakın. Ashab-ı Keyf'le aynı anlama geliyor aslında. Burada da yazılı anıt dikenler anlamında kullanılıyor. Yazılı anıt dikenler. Yani Ashab-ı Rakim ile Ashab-ı Keyf soruda gelirse arkadaşlar ikisinin aynı anlama geldiğini bilelim. Ashab-ı Kare'yi bahsetmiştim. Yasin suresinde geçiyor. Ve arkadaşlar Antakya halkı olarak bilinirler. Ashab-ı Res ise arkadaşlar Furkan suresinde geçer. Kuyu ve çukur anlamlarına gelmektedir.
on dokuzuncu soru. Kur'an-ı Kerim'deki Hazreti Adem kıssasında hususlarından hangileri hakkında bilgi yoktur? Uzunca anlatılan bir kıssa arkadaşlar Bakara suresinde. Şöyle baktığımız zaman hatırlayalım. İblisin secde etmeme gerekçesi değil mi? Sen onu diyor topraktan yarattın, beni ateşten yarattım. Bu bilgi geçiyor. Hazreti Adem'in ve Havva'nın yeryüzüne nereye indiği. Arkadaşlar bu bilgiler genelde hadis kaynaklarında yer alır. O yüzden Kur'an-ı Kerim'de geçmez. Meleklerin insanın yaratılışı ile ilgili sözleri ne diyordu hatırlayalım. Yeryüzünü bozgunluğa uğratacak, kan dökecek birini mi yaratıyorsun diyorlardı. Bu geçiyor. Yasak ağacın meyvesinin adı. Arkadaşlar bu ağacın ne olduğu hakkında bir bilgi Kur'an-ı Kerim'de rastlanmaz. O yüzden cevabımız iki ve dört olacaktı. yirminci sorumuz kıymetli dostlar. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? Kur'an-ı Kerim altı yüz on yılında Hazreti Muhammed'in ilk vahiy almasıyla nazil olmaya başlamış ve vefatına kadarki yirmi üç yıllık süre içerisinde tedrici olarak tamamlanmıştır. Alimler Kur'an'ın bu şekilde nazil olmasının birçok faydasının ve hikmetinin bulunduğunu söylemişler. Arkadaşlar buradaki anahtar sözcük bakın tedricilik. Niçin tedrici olur Kur'an-ı Kerim? Muhatabın zihnine daha kolay yerleşmesi için değil mi arkadaşlar? Kolaylaşması için daha kolay ezberlenmesi doğru. Tebliğ kolaylaşır, kolayca hayata geçer. Hazreti Peygamber'in de kalbine rahatça yerleşir değil mi arkadaşlar? Topluca inmesi nerede? Yavaş yavaş inmesi nerede? Ama arkadaşlar Kur'an-ı Kerim sadece gençleri muhatap almaz. Gençleri muhatap alması burada yanlış cevabımız olacaktır. Bu şekilde kıymetli dostlar yirminci soruya kadar sizlerle beraber soru çözümü ile konu bitirme çalışmasını yapmış olduk. İnşallah bizi takip etmenizi ve bu şekilde arkadaşlar gireceğiniz sınavlarda başarıya ulaşmanızı temenni ediyoruz.